yetmiş santim boyunda beş tane ipimiz var. Bunu böyle ortadan ortaladığımız zaman bunun boyu otuz beş santime iner. Şu en uzun olan ipimizden otuz beş santimlik bir bölüm ayırıyoruz. Şöyle ölçüyoruz bunu. otuz beş santimlik bir bölüm ayırıyoruz. Cetvelimizi koyalım. Şu şekilde tutuyoruz. Bakın şu baştan şu başa kadar olan mesafe otuz beş santim şurası. Şu uzun taraf. Şimdi e, bu elimdeki beş tane e, yetmiş santim olan ipimi şu ayırdığım otuz beş santimlik kısma ve o uzun kısma ikisi dahil bu şekilde takıyorum. Şu vaziyette takıyorum. Bakın. Şöyle. Gördünüz mü? Şimdi ikinciyi de takıyorum. Şöyle. Bu beş tanesini buraya takacağım. Bu şekilde. Tamam. Evet. beş tane ipimiz takıldı buraya. Bakın. Gördüğünüz gibi takıldı beş tane. Şu uzun ipim dahil, yani bir altmış boyundaki büyük ipim dahil, şöyle bunu topluyorum ve şunun içinden şöyle geçiriyorum. Şu vaziyette. Bakın. Şöyle çektiğim zaman burada bir halka oluştu. Gördünüz mü? Bakın. Bunları eşit olarak dağıtalım şöyle. Evet. Yani şu uzun olan ipim bir altmış boyundan otuz beşi düştüğüm zaman kalan e, ipimi şöyle tutuyorum ve şu ne kadar ip var hepsini buna tek tek doluyorum. Şöyle bir düğüm attım. İkinci düğümle sıkıştırdım. Bir düğüm attım. İkinci düğümle sıkıştırdım. Bu şekilde bütün bunları tek tek buraya dolayacağız. Bu vaziyette. Evet.
Gördüğünüz gibi şurada bir boşluk oldu. Buraya arkadaşlar şimdi beş tane altmış santimlik kesmiştik ya, ondan bir tanesini buraya takıyorum. Ne yaptım? İpi ortaladım. Şöyle ipi ortaladım. altmış santimlik ipi. Ve onu şu uzun olana takıyorum. Ve yukarıya sıkıştırıyorum. Şuraya. Ve örmeye devam ediyorum. Aynı devam edip gidiyoruz. Mesela bakın şurada yine bir açıklık olacak. Bakın devam ettim. Evet bakın şurada bayağı bir açıklık olacak. Şurada. Şöyle. Eğer ben burada örmeye devam edersem bu üst üste binecek. Yani şurada bir göbek oluşacak. Onun için buraya ben bir tane daha ip takacağım. Evet, altmış santimlik ipimizden buraya biz yine bir tane takıyoruz. Şöyle bir ip daha takmak suretiyle şu aradaki boşluğu da böyle kapatıyoruz ve böyle taktım ve örmeye devam ediyorum. Aynen. Şöyle devam ediyorum örmeye. Şöyle örmeye devam ediyoruz. Heh, tamam. Şimdi bunu örüyoruz. Evet. Aynen gidiyoruz. Şimdi şuraya bizim bir ilave yapmamız gerekiyor. Bakın. Burada şöyle yapacağız. Şunu ben birazcık şöyle alayım. Sizin göreceğiniz bir yere geleyim. Şu kadarcık ipim kaldı. Bakın. Buraya ilave yapmam lazım şu araya. Burada şöyle yapacağım. İpimi alıyorum. İpimi alıyorum. Şöyle ölçüyorum. Bunu bire katlıyorum ve kesiyorum.
Ve ucunu hemen polyester olduğu için kararmadan yakıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ilave edeceğim ipin boyu bu. Ama bunun kaç santim olduğunu ben her seferinde ölçemediğim için siz aynen benim yaptığım gibi hareket edeceksiniz. Şimdi ipim benim buradaydı. Şeyim, örgüm burada. Onu biraz böyle çekeyim. Bakın. Şöyle çektim. Şu ipimi yine böyle tuttum. Bunu ortaladığım, yeni kestiğim ipi bu araya taktım. Evet. Şöyle. Ve örmeye devam ediyoruz. Düğüm atmaya devam ediyoruz. Evet. Evet. Şurada açık var. Yine ne yapıyorum? Şöyle elimdeki ipi ölçüyorum. Şu ipi. İpin boyunu ölçüyorum. Bu şekilde ölçüyorum ipin boyunu ve ortalıyorum. Yani şu kalan ipimin boyunda ipler keserek ilaveler yapıyorum artık. Yani standart bir ölçümüz yok burada. İpimiz ne kadar kaldıysa o kadar ip kesip buralara ilave edeceğiz. Şimdi bakın ipimi taktım ve yine örmeye devam ediyorum. Siz aynen benim yaptığım gibi baktığınız arada açıklık kalıyor. Eğer e, düğüm atmaya devam ederseniz göbek oluşacak. Bu durumda hemen yapacağınız şey şu. Kalan ipin boyunu ölçmek. O ölçtüğünüz boyun bir katını alıp o, o ortalayıp buraya aradaki hani geniş olan boşluk olan kısma ilave yapmak. Bakın bu şekilde şöyle bu ipe her seferinde bunu dolayarak devam edip gidiyoruz. Bardak altlığımın arkadaşlar bakın bardak altlığımın artık ipi şu en uzun olan ipimin boyu bayağı kısaldı ve diğer ipler de kısaldı. Ee, bitirmem lazım. Bakın şöyle kupamı koyduğum zaman gördüğünüz gibi şu kenarlardan birazcık gözüküyor. Şimdi sonuna geldim sayılır. Şu elimdeki ip birazcık daha azalana kadar aynen böyle devam edeceğim.
Şu kısımlarda birazcık bombe yapıyor gibi oldu. Onun için arkadaşlar mesela ben saydığım kadarıyla on beş tane ip ilave ettim. Daha fazlasını sayamadım zaten. Ee, yani bombe olmasını istemiyorsanız mümkün olduğu kadar e, boşluk bırakmadan ip ilave edin. Bakın iplerim bayağı kısaldı. Bir turda ve şu da kısalıyor. Evet arkadaşlar, bakın bardak altlığım burada sona erdi. Hepsini aynı boyda kestim. Belki e, şu uç kısımlarına bir boncuk da takma ihtimalim var. Şu şekilde olacak. Şöyle tepeden gözükmüyor. Şöyle olacak. Bakın gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videom burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.